Olmadı.
Başkanım, Kado Başkan'ın şerefine kapattım.
Tamam kapat. Kapat. Abi şimdi sarı mumyayı seç.
Seçtim abi.
Tekliği al iptal et.
Tekliği aldım, iptal ettim abi.
Onluyu al iptal et.
Onluyu aldım, iptal ettim.
Ucu almaya tıkla.
Tıkladım abi.
Kapat. Onlu bas. Sarıyı seç. Sarıyı seç. Sarıyı seç.
Aa, unuttum.
Aa, ne? Unuttum söylemeyi. Ya bu TikTok'ta görmüşsün bu videoyu. Bakın olacak mı diye.
Hadi bakalım inşallah.
Ama sarıyı seçmedik.
Aynen. Tekrar mı deneyelim başkanım? Deneyelim. Tekli. Tekli. UC'ye tıklıyoruz. Çıkıyoruz. Sarıyı seçiyoruz. Onluyu atıyoruz ve geliyor mu?
Yani TikTok'ta böyleydi en son video izlediğimde.
Hadi bakalım.
Bak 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 bak, pozlara bak.
Hadi başkanımla.
Yalanmış.
<laughs> Bu taktikte <laughs> çalışmıyormuş.
<laughs> Demek ki bam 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 abi. Evet.
Volkan var mı senden?
Hediyeyi açsana bir. Boyanı al.
Boyanı al. Direkt ben bu güzeldi be başkanım. Boyayı al.
Bana dört defa boya verdi abi. Direkt bana dört defa boya verdi.
Onu en son açacağım başkanım. En sona kadar onu kesinlikle açmayacağım.
Hmm.
Oradan çünkü M4 ve materyal alacağımı eminim.
İnşallah. Bana gelmedi. 7-8 tane açtım ben orayı.
Hı-hı.
Vermedi. Sadece Skarel var. Yok. Selere vardı. Boya parçacık verdi.
SLR mı var?
Bir de şey verdi. Kutu. Kutu verdi. Kutu vardı değil mi orada?
5 teknik geçli.
Boya boya.
5'i de geçli olacak. 1, 2, 3, 4, 5. 2 onlu geçsiz. Dur bir dakika. Bunun için bir askeri sandığa gitmem lazım benim. 2 onluyu da geçsiz atıyoruz. Hadi bakalım. Chat yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci. Taktik iyice hapı yuttu. Volkan haklısın kanka bu konuda. Senin taktik için geçli olduğunu en sonunda geçliği kapatmayı unuttum. Var mı chatlerden bir taktik vermek isteyen? Şunu yaparsan kesin çıkar diye. Klasik ben kendi taktiğimi yapacağım. Bir tane bir. Ben de şans olsa bana çıkardı. Evet. Geldi mi acaba? Şey.
Saçma yani, çok saçma.
İyi motorize parçacık attı başkanım. Var mı başkanım bir taktik?
Allah
Hadi be. Boş geliyor. Abi bir şey diyeceğim. Harbiden baş baş hiçbir şey vermedi abi bize.
hiçbir şey abi. Yani zaten şimdi vereceği başlık büyük ihtimalle. Başlık yani.
Yani şu mavi ver bari ya.
Onu da vermedi.
Hı.
Hain.
Beyazdan sarı var bizde, istemiyoruz o yüzden. İyi veriyor. Başkanım. Var mı bir taktiğiniz?
Onlu birli onlu.
Onlu, birli onlu mu? Bir onlu, tekli, geri onlu.
Hmm, evet.
Onluyu açtım.
Geçti.
Geçe bastım.
Kırmızıya gelecek. Gel hadi. Gelmedi.
Tekli. Geçli yapıyorum bunda.
Evet.
Bunu da onlu geçsiz attım.
Abi benim şansım yok ya. Yemin ederim şansım yok ya.
Hadi ya şu an nohut dürümü şansını at bari.
Sıfır be.
Abi bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
Sıfır be. Böyle bir şey yok ya. Yemin ederim.
Abi harbiden çok kötü gidiyoruz.
Abi çok kötü değil. Yani benim sandık açtığımın aynısı şu an sana oluyor. Ben onun için üzgünüm.
Yok amına.
Abi.
İstersen sonra 5K'ya sonra dene. 3 tane daha aç. Sadece bir tane şu elbiseyi verdi sana. Başka da hiçbir şey vermedi.
Abi. Bari bir şey at ya.
Bana en azından baş.
Yok abi hiçbir şey vermiyor.
Kendimi görüyorum şu anda.
Kendimi gördüm diyor.
Aynen.
Abi şunları açalım yine verin.
Aynısı yemin ederim hiç devam etme bence. Aynısı. İlk attığında bana da bunu verdi. Bak sonra boyaya döndü.
Boyayı da.
Sonra diğer boyayı verecek. Bak aynısı yemin ederim ya. Aynı aynı yemin ederim. Hiç deneme.
Abi bir şey diyeceğim.
Yemin ederim ya. Aynısı.
Sorun şu. Bu vektör bende var. Ve ben bu vektörü yükseltmiyorum.
Ben yükselttim abi. Bende yokturdu. Aynısı. Üçüncü açtığında o boyayı verdi. Sonraki açtığında parçacık mı vermişti? Evet parçacık verdi bir tane.
Bak abi vektörüm burada. Tamam ben bu vektörü hiç basmadım yükseltmeye. Yükselt.
Yükseltme değil. Diğer sarıya geçebilirsin mesela.
Heh.
Sarı güzel duruyor ama.
Sarısı cidden güzelmiş.
Yükseltme için demiyorum da. Evet.
Sarısı güzelmiş.
Yani başka bir şey için kullanamıyorsun. Ya UMP ya da vektör için kullanıyorsun o boyayı. Başka bir şey için yok.
Başkanım bir şey diyeceğim. Bende UMP için olan da var biliyor musun? Duruyor envanterde boş boşuna.
Hmm.
Bak, bu Vektör'ünki. Al, UMP'ninki de burada. Fazla.
Evet. Yok şeyini başka bir şey için kullanılmaz. Sadece vektöre kullanıyorsun zaten.
Heh.
Saçma, çok saçma yaptılar.
Bir de buradan yapalım. Abi biz bu sandık cidden çok kötü geçiyor ya.
Abi sandık bende de öyleydi. İstersen onu da başka bir zaman diliminde kullan.
Aynen abi, biz bunu başka zamana bırakalım.
Çünkü şu anda kendimi gördüm yemin ederim. Sonra açtıklarım.
Ne? <laughs> Bak. Bir arada öyle şeyler. Abileri sana bir ufaktan bir güzellik yapmış. Git biraz kafanı dinle demiş. Daha ne yapsınlar?
Ha bu arada bizim yanımızda olmayanları biz banlıyoruz. Bu da bir gerçek.
Yani. <laughs> Kadir abi bunu sırf sen twerk'i yaptırdın diye atıyorum abi.
<laughs> Neyi?
Mumya sandığını bir <laughs> onlu daha attım abi. Şeyi verdi yine. Silah verdi. Dansı biz alamıyoruz maksimum. Dansı Kadir abinin sunucusu TR'de olmadığı için alabiliyor. Bir taktiği göstereyim Batu. Buydu yaptım. Böyle bastım. Sigaramı yaktım. Döndüm. Geldim. Onluyu bastım. Verdi.
Bana hiçbir şey vermiyor ya.
Ya oğlum onu atmayacaksın. O var bende. Var. Abi attı. Yemin olsun aldık mumyayı. Ciddi söylüyorum. Kadir abi.
Ciddi olamazsın ya.
Abi mumyanın hepsinin olduğu sandığı aldım. Gel DC'ye göstereyim istiyorsan. Hangisi diyorsan onu seçip alacağım.
Ciddi olamazsın ya. Yayın açtım mı? Yayından izleyeyim bari.
Abi yayın açtım. <laughs> Gel DC'ye de göstereyim istiyorsan.
Yok ya yok gerek yok. Bakın yayındayım şu anda bir saniye.
Kaydını alayım bari. İkinci seviyesini ver.
Giderim var ya bak.
Al 3'e bastık. 4'e bastık abi. Vurma efektlerinden basalım mı?
Gaza geldi gaza. Bas bas.
Son görünüşü 2 materyal eksiği kaldı. Burada bize M4'ün hiçbir şeyini çıkart.